Oynuyoruz. Şimdi Live ve Pew. Kötü karakter bu. Taş adam. Play. Ben biraz oynamıştım. Birinci bölüm. Tam topumuz Red Ball bu. Yani ben mesela 6. levelde videoyu bitireyim. Ve yendim. 0-0. Tamam. Şimdi bu bölümde biraz kafa yormak zorunda kalmıştım. Şimdi bunu böyle yapıyoruz. Zıplıyoruz, zıplıyoruz. Bunu böyle yapıyoruz. Şuradan geliyoruz. Buradan şöyle şöyle şöyle. Zıpla ve başardık. Bip bip bip. Tamam ve 3. level mi? Yok. Bu 4 mü? Neyse bakarım. Şimdi şu böyle. Şu şöyle. Şu red ball. Zıpla zıpla red ball. Tamam. Şuradaki kötü ceviz adam. Ceviz. Red Ball'da ceviz kırdık. Bip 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 bip. Aa, burası çok zor gibi. Yok, pek değil. Ceviz geliyorum. Altına al. Ay, ceviz bana vuruyor. Ceviz düştü. Şunu şöyle, şunu şöyle ve kazandım. Aa, bu ne? Mesela altını bitirmeyelim yani. Bayağı oynayalım yani biraz. Bir akıl oyunu. Bu bir akıl oyunu sanırım. He. Akıllı bir oyun. Evet, akıllıca bir oyun. Bir yup. Bir yup. Bir yup. Ceviz geldi buraya. Red, red ball. Aa, burası en zor bölümdü. Şunu şöyle yapıyoruz. Şunu sınıf, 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 sınıf.
Ay. Yes. Bey. Yes diyecektim. Gidemiyorum. Neyse, bu videomda bu kadar olsun. Bu bölümün nasıl geçildiğini YouTube'dan bakarım. Evet, bu videomda bu kadar olsun. Abone olup beğenmeyi unutmayın. İyi günler.